Yeni diş fırçamızla dişlerimizi fırçalıyoruz.
Al bakalım bebe.
Az koydun.
Az koymadım bebe. Annem nohut kadar koyun yeter dedi.
Nohut kadar mı? Çok kadarmış.
İşte kendime de koydum. Hış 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 fırçalıyoruz. Hış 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 fırçalıyoruz.
Şuşu.
Efendim bebeciğim.
Bak biz dişlerimizi fırçalıyoruz.
Harikasınız tatlım. İkinizle de gurur duyuyorum.
Hadi beraber diş fırçalama şarkısı söyleyelim.
Aa, tamam hadi söyleyelim.
Hadi.
Haydi durma dişlerini fırçala. Haydi durma dişlerini fırçala. Hış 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 fırçala.
Merhaba.
Merhaba.
Beraber bir şeyler oynayalım mı?
Aa, tamam, ne oynayalım?
İstop oynayalım mı?
<laughs> Tamam, harika olur.
O zaman başlıyorum. Keke.
Ay.
Tuttum. <laughs> Harikasın Keke. Ay. Pepee. Ay, tuttum. <laughs> Bebe.
Hey, yakalayacağım seni. Ay, tutamadım. İstop. Kimi vursam ki?
Iy, beni vurma bebe.
<laughs> Beni de.
Beni de vurma bebe.
Ama birinizi vuracağım.
Ne güzel yüzüyorsun.
Eğer sıkılmadan çalışır çabalarsanız siz de bizim gibi yüzebilirsiniz.
Evet dede, evet istiyorum. Ben de annemler gibi yüzmek istiyorum.
Ben de.
Ben de, ben de.
<laughs> Tamam o zaman. Şimdi size sırayla yüzme öğreteceğim. Bilmenizi istediğim çok önemli bir şey var.
Nedir dede?
Tam olarak yüzmeyi öğrenmeden kesinlikle derine gitmeyeceksiniz.
Bu çok da harika bir şeymiş Pepee. Evet, ben de çok seviyorum.
Ben de. Salatalık da yiyorum. Çok güzel oluyor.
Oh, benimki bitti bile. Ayranımı da içeyim.
Oh, benimki de bitti. Ben de ayranımı içtim. Şimdi kendimi 10 kaplan gücünde hissediyorum.
Merhaba.
Hoş geldin Pepee.
Aa, <laughs> Eke, saçının bu hali ne?
Eke'nin saçı uzadı.
Evet, hem de çok uzadı.
Evet, çok uzamış saçların kardeşim. Niye kestirmiyorsun ki?
Hayır.
Saçlarını kestirmiyor mu?
Kestirelim de demiyor, kestirmeyelim de demiyor. Sanırım henüz karar veremedi Pepee.
Ha, anlıyorum onu. Ben de ilk kestireceğim zaman biraz kararsız kalmıştım.
Ne yapsak da onun saçlarını kestirmeye ikna etsek Pepee? Baksana, önünü bile göremiyor.
Tek tek oturun berberin önüne. Senin saçların çok uzamamış zaten. Onun için az keseceğim. Kıt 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 kıt. Oh, kestim bak. Sıradaki.
Ay benim de şu önlerim çok gözüme geliyor. Berber oraları kes biraz.
Tamam tamam kesiyorum. Kıt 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 kestim bile.
Sen de kestirecek misin Mahsuk'tan iki? Evet.
Oo, senin saçların çok uzamış evlat. Hepsini keseyim mi?
Bunu kes.
Kıt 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 kıt. Oh, hepsini kestim işte. Çok güzel oldu. Ve şöyle pembe saçlı bir anne, yeşil saçlı bir baba, mavi saçlı bir bebe ve açık pembe bir saçlı bebe.
Pepeciğim.
Oo, anne.
Ne güzel bir resim çizmişsin öyle.
<laughs> Evet, bak bu sensin.
Pembe saç oldukça yakışmış bana. Gerçekten boyasan mı?
Ha? <laughs> Anne ya, gerçekte pembe saç yoktur ki.
Evet, yoktur.
İşte bu yüzden ben resim yapmayı çok seviyorum. Gerçekte olmayan bir sürü şeyi çizebiliyor insan.
Doğru.
Sarı renk dereler, mavi güneş, mor muzlar, kırmızı ağaçlar. Çok eğlenceli. Anneciğim, bu resmi de duvarıma asabilir miyim?
Tabii hayatım. <laughs> Gel ben sana bant vereyim, sen de resmini duvarına yapıştır.
<laughs> Aa, burada park var.
Evet Pepee, burada park da var.
Aa, öğretmenin adımı nereden biliyor anne?
Ben söyledim sanırım hayatım.
He, tamam.
Hop! <laughs> Çok zevkli bebe. Hadi sen de kay.
Okul harika bir yermiş abi. Anne, baba.
Efendim hayatım.
Söyle küçük kelebeğim.
Ama ben de okula gitmek istiyorum.
Aa, bebe de okula başlayabilir mi yani?
Aynı sınıfta olamazsınız ama. O da oyun sınıfı açılırsa gelebilir tatlım.
<laughs> Yaşasın.
Gelin gelin, burası kuru.
Burası ıslak. Burası kuru.
Ay nasıl da çok yağıyor.
Evet, hiç bu kadar çok yağdığını görmemiştim. Yağmur yağıyor, seller akıyor. Arap kızı camdan bakıyor.
Yağmur yağıyor, seller akıyor. Arap kızı camdan bakıyor.
Yağmur yağıyor, seller akıyor. Arap kızı camdan bakıyor.
Yağmur yağıyor, seller akıyor.
Arap kızı camdan bakıyor.
Bakalım uzun saçlı kız maskeni.
Aa,
<laughs> Çok komik görünüyorsun bebe.
sen de çok süper görünüyorsun abiş yani. Çok havalı.
Süper Pepee uçuyor.
Uzun saçlı kız uçamaz ki.
Süper Pepee seni uçurur, merak etme.
Ay. Ay ne süper bir bebesin böyle. Hadi beni bu yangından kurtar hadi, kurtar. Süper Pepee buradayım, imdat.
Geliyorum uzun saçlı kız.
Hadi yandım burada, kurtar beni.
Geldim. Şu yangın söndüreyim önce. Vuu vuu.
İşte benim kahramanım Süper Pepee. Ben de büyümeyi çok sevdim. Önceden kapıları açmak için boyum yetişmiyordu. Şimdi yetişiyor. Büyümek çok güzel bir şey. <laughs>
Büyümek biraz da değişmek demek. Ben büyümenin de değişmenin de çok güzel bir şey olduğunu anladım. Bizi böyle güzel büyüttüğü için de anneme, babama, dedeme, neneme çok teşekkür ediyorum.
Ay Pepee.
Canım oğlum benim.
Aa, Eke de bir şey söyleyecek galiba. Eke, sence büyümek nasıl bir duygu? Yani neye benziyor?
Ekeciğim, hani sen de büyüdün ya. Sence büyümek neye benziyor kardeşim?
Bakalım.
Nereden geldi acaba? İçinde ne var ki?
Açın bakalım mı?
Açalım bence. Vay. Çok güzel bir gemi. Seninkinden ne çıktı bebe?
Benimkisi de çok güzel bir gemi abiş. Baksana.
Aynısı.
Gemiler nerede giderdi abiş?
Denizde giderler bebe. Dü, döt, döt diye düdük çalarlar bebe.
Aa evet, gemiler denize giderler. <laughs>